Beyler iyi akşamlar. Cumartesi akşamından gene darlandım biraz. Haberleri dinledim. Gene on beş gün daha uzattılar. Şimdi bir şey diyeyim size de siz de hak verin bana yani. Dün akşam da haberleri dinledim. Ukrayna'dan, İran'dan, Miran'dan uçaklar geldi, arabalar geldi. Rize'ye, Trabzon'a olan vatandaşları böldüler, karantinaya aldılar. Güzel bir şey, bizimdir onlar çünkü, bizim çocuklarımız onlar. Güzel bir şey de bu İstanbul'dan milleti Rize'ye niye göndermeyle ben, ben hala onu anlayamadım yani. Onları devlet aldırdı, devletin parasından. Uçak parası, her şeyi bir şey vermediler onlar. Biz devletten para da istemiyoruz. Ama kardeşim bizi de bırak da gidelim de tarlalara ya. Yetti de ama aa şimdi pazartesi tamam yani. Bu daha göndermedin bizi, Ramazan geldi mi adam gidiyor nasıl gübre vuracak? Oruç oruç da adam gübremi vuracak, çayını mı kıracak, otini mi edecek? Yani Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı, siz de Karadenizlisiniz ya. Sizin de ananız babanız çay kesmiş de biriyle yani. Bundan bir gevşeklik edeyim de göndersinler bizi. Her şeyimiz var, evraklarımız var, imzalayan yok. İmzalayan yok ya. Biz gene oraya karantinaya duracağız, durmayacağız demiyoruz ki. Ama bu millete bir boşluk yapın da millet gitsin de darlandı millet ya. Vallahi hep herkes pazartesini bekliyor yani. Herkes. Pazartesi git dersen gidecek, gitme dersen gene gidecek. Bana öyle geliyor yani. Gidene kadar ceza yiyelim. Bakalım ne olacak sonra. Ne kadar televizyon, melevizyon varsa hepsini arayacak, iyi olacak oraya. Ne başka ne edelim? Ne edelim ya? Gidelim da memleketimize gidelim da. Bırakın bu milleti, gitsin çayını içesin. Bırakın bu milleti, gitsin çayını içesin. Ben bir daha oy kullanırsam anam avradım olsun da ben oy moy ebedi kullanmam. Kendi şahsıma diyorum. O iş bitti. Bana da hiçbir Allah'ın kulu ya Ahmet gel oy ver moy ver daha yok. O iş bitti abi. O iş bitti bitti. kırk tane oy ya böyle sırtıma duruyor böyle. Lup kalktı mı düştü. Tamam gitti o iş. Bırakın da ya. Eve olan yemin edeyimse aha. Ne yazıyor buraya? Bak bütün defterlere karı Tayyip Erdoğan'ın ismini yazmış ya her yerine ya. Ya bırak bizi de gidelim da. Bezdik vallahi bezdik ya.
Saçları bile jilete vurduk ya. Ben bir hafta daha vurursam buraya var ya, bıyıkları, kaşları, maçları, saçları hepsini jilete vuracağım. Gözlüğü ters takmışık, ben de diyeyim niye görmüyorum. Ya bezdik, gerçekten bezdik yani. Salın bizi gidelim ya. Kurban olayım size ya. Etmeyin böyle ya. Buradaki kaymakamlara, valilere bir emir verin, verin ya. Çiftçi bölgesi olanı göndersin bunları ya. Adama başka yerin kaymakamı bir kişi demiş ha gideceksin. Karısı ne olacak? Gitmiş Trabzon'a, demişler ha karıyı indir. Adam dedi karıyı nasıl indireceğim? Tamam indireyim karıyı, ben gideyim. Karı ne olacak buraya? Ya böyle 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 bir kanun olur şimdi sorayım sana ben. Ben şimdi gideceğim arabamla, sade ben gideceğim. Karı gelmeyecek. Ben oraya ne bakacağım? Daha niye gideyim o zaman? Sistem yanlış yanlış arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın yani ha. Yanlış. Sistem yanlış abi. Yeter uşaklar, ter bastı beni ya.